Gecikmiş ekolalideki dil seviyelerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle birinci seviyeden örnek vererek bahsetmek istiyorum. Bu seviyede çocuk melodik konuşur. Yani belki bir şarkı söylüyormuş gibi ya da bir çizgi filmdeki bir karakter gibi konuşabilir. Şarkılar söyleyebilir, vurgulu, çok vurgulu konuşabilir. Bazı söylediği cümlelerin bazı yerlerini çok yüksek sesle, bazılarını çok alçak sesle, bazılarını çok belirgin, bazılarını çok belirsiz bir şekilde söyleyebilir. Anlaşılmayabilir söyledikleri. Ve çocuk söylediği şeyi kastetmiyordur. Mesela atasözleri gibi düşünün. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Aslında orada taştan değil kasıt. Başka bir şey anlatmaya çalışıyor. Burada önemli olan yetişkinin dili çözüp anlamaya çalışması. Çocuk bu seviyede, birinci seviyede depoluyordur. Sürekli bir şekilde dili depoluyordur. Ve bunu işleyip kullanmak için hazır hale getirmeye çalışıyordur. Cümleleri depoluyordur, sesleri depoluyordur. Mesela Ali Baba'nın bir çiftliği var şarkısını başından sonuna söylüyor olabilir. Hadi gidelim diyordur sürekli bir şekilde ama aslında gitmeyi de kastetmiyor olabilir tabii ki. Biraz daha ister misin? Haydi uçuyoruz. A, B, C, D, E, E, F, G, yumuşak H şarkıyı söylüyor olabilir. Renkleri sayıyor olabilir. Sayıları söylüyor olabilir. Ancak bunların çoğunda size yönlendirmiyor olabilir veya siz onun ne demeye çalıştığını anlamıyorsunuz. Çünkü o sağ beyniyle bütüncül bir şekilde dil öğrenmeye çalışıyor. Ancak bizim dili anlama ve öğrenme şeklimiz genelde daha analitik yöntemli olduğu için, yani kelimeden başlayarak ve referans kullanarak olduğu için biz çocuğu anlamakta zorluk çekiyoruz. Mesela referans veriyor derken işte bu bir ip. Referansı da burada ip diyoruz ve bunu analitik öğrenen çocuklar ip olarak öğreniyor. Ancak bütüncül seviyede öğrenen çocuklar eğer bunu çok dikkatli bir şekilde ve duygusal bir şekilde söylediysek bu bir ip, bu bir ip. Mesela birinci seviyede olan çocuk eğer çok küçükse şu şekilde konuşuyor. Bu bir ip, bu bir ip, bu bir ip. Ve bunu hani şu anda ben söylemiş olduğum için siz ne demeye çalıştığımı anlıyorsunuz ama hani düşünün. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ben İstanbul'da gezerken duymuştum bunu. Su 1 lira, su 1 lira, su 1 lira.
Ben bile anlayamamıştım ne demeye çalıştığını. Aslında su 1 lira demeye çalışıyordu satıcı. Su 1 lira, su 1 lira, su 1 lira diyordu. Sizin çocuklarınız da bu tarz şeyler yapıyor olabilir. Sesleri çok hızlı bir şekilde söylüyor ve karıştırıyor olabilir. Aslında bütün cümleyi söylemeye çalışıyor. Bunu dedektif gibi anlamaya çalışacaksınız. Bu seviye çocuğun çok fazla referans kullanmadan tekrarladığı seviyedir. Depolama yaptığı seviyedir. 5-6 yaşa kadar bu depolama olduğunda bu seviyelerin daha ilerleyerek dilin çok daha hızlı gelişimini sağlayabiliyoruz. Ancak 5-6 yaştan sonra ve özellikle de çok yoğun bir şekilde ekrana maruz kalan bir çocuksa hiç referans kullanmadan yüzlerce belki binlerce cümle söylüyor olabilir. Yani deposu cümlelerle dolmuş olabilir, seslerle dolmuş olabilir. Ama henüz bunu işleyecek beyin kapasitesi ve anlama kapasitesi ve işlemcisi olmadığı için henüz, yani o işlemci yetmiyor. Depo var ancak onu işlemeye yetmiyor beyni. Ve yetmediği için de bunu referans kullanmadan söylemeye çalışıyor. Ve altındaki anlamını sizin anlamanızı bekliyor. Birinci seviye bu şekilde.